Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Turgay Polat. Öğretmen neden önemlidir? Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Eğitimin olmazsa olmazı öğretmenlerime saygılarımı sunuyorum. Eğitim sistemimizin kalitesinin öğretmenlerinizin kalitesiyle ölçüldüğü bu dönemde öğretmenlerin her geçen gün etkisizleştirildiği, sosyal medyaya kurban edildiği dönemde öğretmeni hatırlamak çok önemlidir. Bu anmayı yaparken başta Başöğretmen Atatürk, Hasan Ali Yücel, acımasızca şehit edilen Aybüke ve Necmettin öğretmenimi ve tüm şehit öğretmenlerimi saygıyla anmak istiyorum. Bugünkü yazımda köşemi bir öğretmenime vermek istiyorum. Batman'dan sevgili öğretmenim yazmış. Buyurun ondan dinleyin. Bir dağ köyündeki gariban ilkokulda görev yapan idealist insan, ilkokul öğretmenim rahmetli Mehmet Akman'ın kırk yıl kadar önce bize anlattıkları hala bugün gibi aklımdadır. Kendisi o zor şartlarda elinden gazetesini hiç düşürmezdi. Ne zaman görsem bir kitapla meşgul olurdu. Bizim dolu insan olmamız için yetişkinlerle konuşur gibi uzun uzun konuşurdu. Fazlı hocamda gördüğüm bu öğretmen profilini aradan geçen bunca yıl içinde başka bir ilkokul öğretmeninde pek göremedim. Öğretmenlik mesleğini severek, aşkla yapan, günün on iki on altı saatini pedagojiyle, bilimle, edebiyatla, sanatla, üretimle hemhal olarak yaşayan öğretmenlerimiz arttıkça toplumumuzun kalitesi de geometrik olarak artacaktır. Ortaokulda bizlere ışık olan öğretmenlerimi de hiçbir zaman unutamıyorum. Lisede nitelikli bir insan ve mezun olmamız için her türlü darlıkta çareler bulan öğretmenlerimizi de saygıyla anıyorum. bin dokuz yüz elli yılından sonra elektronik alanında yaşanan hızlı gelişmeler dünyayı küçük bir köye çevirmiştir. Makineleşme, otomasyon, iletişim alanındaki sıçramalar tarım toplumundan endüstri toplumuna geçişe sebep olmuştur. Bugün oturduğumuz yerden tüm dünyaya mal satabiliyor ya da alabiliyoruz. Elektronik, mekatronik, bilgisayar, makine, C N C, otomasyon, havacılık, otomotiv, modern tarım ve benzeri gibi sektörler için çok donanımlı insanlar yetiştirirsek dünyanın birinci ligindeki ülkeler arasına daha hızlı gireceğiz. Bugün ülkemizin ihraç ettiği malların kilogram fiyatı bir nokta iki dolar seviyesinde olup tatmin edici değildir. Almanya, Güney Kore gibi ülkelerin sattığı ürünlerin kilo fiyatı ise dört dolar düzeyinde olup son derece yüksek kazanç getiricidir. Bizler Osmanlı'dan beri bilime, teknolojiye, sanayiye, üretime, eğitime gereken önemi vermediğimiz için ekonomik buhranlar içinde kıvrıla kıvrıla bugünlere geldik. Osmanlı'nın çöküşüyle ilgili belki on farklı tarihsel senaryo sıralanmaktadır. Ancak gerçek ekonomi tarihçileri altı yüz yıllık Çınar'ın ve o dönemdeki diğer büyük devletlerin gelişimini incelediğinde lokal olmayan, keşif ve bilimin yeniliklerinden faydalanan devletlerin kazandığını yazarlar. bin dokuz yüz yirmi üç yılında küllerinden tekrar dirilen Türk toplumu en üst sıraya eğitim meselesini koymuştur.
Bu hedef bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra ne yazık ki kırılmalara uğramıştır. Bizim geri kalmamızı isteyen Amerikan, İngiliz, Alman, Fransız uzmanlar hep yanlış reçeteler yazarak yanlış yollara önermişlerdir. Bu konularda Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu'nun yazdıkları ve söyledikleri çok acıtıcı değerdedir. Bugün Türkiye'nin sadece soğan, elma, domates, çöp kovası, çorap, çanak, çömlek, sandalye üreten bir ülke olarak ayakta kalması mümkün değildir. Çok kaliteli teknisyenler projesi mühendisler yetiştirmek için yüksek nitelikli bireylerin öğretmen yapılması çok önem arz etmektedir. İyi öğretmen, iyi toplum demektir. Okumayan, yazmayan, projeden kaçan, sürekli tatil düşünen eğitimci kadrosuyla ileri gidemeyiz. Toplumun tüm bireylerine dokunan öğretmenlerin sürükleyici misyonunu daha çok öne çıkarması temennimdir. Tüm eğitimcilerin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bu satırların üstüne başka söze gerek var mı bilemiyorum. Bugün birçok edebi laf edilecek, söylenecek ve bugün de bitecek. Ama sakın unutmayın, bu ülkenin geleceği eğitimle, eğitim de ancak kaliteli öğretmenle mümkündür. Kısacası öğretmenin merkezi olmadığı bir ülkede maalesef gelecek karanlıktır. Saygılarımla. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.